İstanbul Kadıköy'de aralarında H D P il eş başkanlarının da olduğu izinsiz gösteriye polis ekipleri müdahale etmişti. Olaya ilişkin Kocaeli'ndeki H D P'li grup basın açıklaması yapmak istedi. Bu sırada polis ekipleri eylemin izinsiz olduğu konusunda grubu uyardı. Grupsa tüm uyarılara rağmen açıklama yapmak için toplandı.
Beyler üst araması yap, araca koş.
İzmit Sabri Yalım Parkı'na gelen grup burada pankart açmaya kalkınca H D P İl Eş Başkanları Aynur Santo ve Şehabettin Işık'ın da aralarında bulunduğu altı partili gözaltına alındı.